New Austin çöllerinden herkese selamlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan Red Dead Redemption videosuyla karşınızdayım. Bu videomda sizlerle birlikte eğer hikayeyi tamamlamış ve John'a geçmişseniz elde edebileceğiniz oyundaki en şekil gözüken altın revolver'ı, Golden Revolver'ı sizlere nerede bulabileceğinizi göstermeye çalışacağım. E, bu şekil gözüken revolver'ımızı, altı patlarımızı bulmak için öncelikle Blackwater bölgesine, New Austin bölgesine giriş yapabilmemiz gerekiyor. Bu yüzden John'la olmamız daha sağlıklı. Eğer Arthur'layken bunu denerseniz sınırdan geçtiğiniz gibi Pinkerton'lar tarafından vurulabilirsiniz. Şuradan. Silahımızın lokasyonu biraz Blackwater'dan aşağı doğru indiğimizde Armadillo adında bir salgınla boğuşan bir kasabamız var. Bu kasabadan ilerleyip şu bölgeye geliyoruz. İşaretlediğim Twin Rocks'ın hemen sol tarafında ve şu yazılardan okursanız S'nin tam üst hizasında bir adet çıkıntı var arkadaşlar. Buraya doğru koşuyoruz. Neredeydi? Evet, buradaydı. Şimdi burada birçok delik var arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Çoğunun içi boş. Ama şu şekilde tam olarak nerede diyebilirim size. Tam olarak şurada böyle bir yol gibi olan şeyin girişinde bir delik var. Buradan içeri giriyoruz. Ve burada bir adet sandığımız var. Hemen araştır dedik. İçinden erotik fotoğraf çıktı. Bir adet daha erotik fotoğraf çıktı. Erotik fotoğraf. Tekrar. Ve tekrar. Ardından Otis Miller'ın altı patları elde edebiliyoruz. İsterseniz erotik fotoğrafları da inceleyebilirsiniz. Size kalmış. Hemen şu şekilde göstereyim nasıl bir altı patlar kendisi. Gördüğünüz üzere çok şekil. Gayet statlarının da güçlü olduğunu düşündüğüm, güçlü olduğunu gördüğünüz sol altta. Silah. Ben her zaman John'a geçtiğimde bu silahı kullanırım. Bilmeyenler için, bulmak isteyenler, almak isteyenler için. Lokasyona gelip bu silahı alabilirler. Şu şekilde göstereyim. Oyunda altın olan tek silah olarak biliyorum kendisini ben. Yanlışım varsa yorumlar kısmında düzeltebilirsiniz. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Eğer kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmişseniz beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki Red Dead Redemption videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.